Değerli kardeşlerim, kıymetli dostlar, geçtiğimiz hafta bu ölümle ilgili konuları konuşurken hani ölen kardeşlerimizin ölüm gerçekleşince tabii, yani bunu en iyi doktor raporuyla belgeledikten sonra, ölüm gerçekleştikten sonra mesela organları başka bir insana, başka bir kardeşimize faydası olur, kurtulacağı bildiriliyorsa doktorlara, ben organ bağışını tavsiye ettim. Bak kardeşlerimden bir tanesi geçen hafta beni aradı, bugün de aradı Mustafa kardeşim. İSKİ, Üsküdar Beykoz bölgesinde idareci kardeşim. Hocam diyor, düşündüm diyor. Normalde biz Müslümanlar bu konuda çekingeniz. Ya benim işte böbreğimi başkası kullanırsa, işte haram yerde kullanırsan olacak, günahta kullanırsan olacak. Kardeşlerim, bu konuda bir defa kim nerede kullandıysa o ondan sorumlu. Bunu bir daha söylüyorum. Geçen hafta söylemiştim. Yani sen sana verilen organları nerede kullandınsa Allah'a onun hesabını vereceksin. Senden sonraki insan nerede kullanırsa o da onun hesabını verecek. Yani bu göz benimdi, senin değil göz. Niye insanlar organ bağışından, kan bağışından para alamaz? Suçtur dünyada, her yerde. İslam'da da yasaktır. Organ parayla satılmaz. Niye? Senin değil çünkü. Bu vücut Allah'ın. Sen emanetçisin, taşıyıcısın. Taşıyacaksın, öldüğün zaman bazı ölümler vardır. Allah ölümün de hayırlısını versin. Değil mi? Mesela ben Tokat'ta 2 gün önce kardeşlerimiz, valilikte çalışan Ahmet abi vardı. 5 kişi bir araba duvara çarptı, yanarak 5'i de öldü. Allah rahmet eylesin. Bizim için çok acı, duyanlar için çok acı. Evlatlarını gördüm cenazede, Turhal'da defnedilirken, kardeşini gördüm. Nasıl yürekleri yanıyor. Allah'ım sabır ver ya Rabbi. Zor bir şey. Ama kardeşlerim, işte mesela böyle bir kardeşimiz organını bağışlayamaz. Niye? Yandı bitti. O istese de veremez organını. Ama şu anda biliyor musunuz? On binlerce böbrek hastası, on binlerce akciğer hastası, on binlerce karaciğer hastası. Küçücük bir parçanın alınmasına bile izin vermeyenler vardı. Ben geçen hafta burada bir 6 yaşında bir kız çocuğundan bahsettim.
Ona küçük bir parça alınması gerekiyordu filan, ailesi izin vermiyormuş dedim. Bak biz burada bu sohbette duymuşlar. Annesi de babası da izin vermiş. O kızcağız kurtulmuş. Haberini bana geçen hafta Muhammed Hocam verdi. Çok sevindim. Yani bir insana bile bir faydası oluyorsa bu işin, Müslümanlar bundan çekinmeyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.